Merhaba ve Planika Akademi eğitim kursuna hoş geldiniz. Bu videoda Tourmatic tanıtım ünitesini iç mimarlara doğru şekilde nasıl sunacağınızı adım adım göstereceğiz. Süreç nispeten basit olsa da sunumun akıcı ve profesyonel olması için pratik yapmak gereklidir. Haydi başlayalım. Birinci adım, sunuma hazırlık. Tourmatic'i sunmadan önce her şeyin hazır olduğundan emin olmak çok önemlidir. İyi hazırlanmış kurulum, ünitenin avantajlarını güvenle sergilemenize yardımcı olacaktır. O halde adım adım ilerleyelim. Öncelikle gerekli tüm malzemeleri topladığınızdan emin olun. Tourmatic ünitesinin kendisi, otomatik yakıt pompası ve uzaktan kumanda ile birlikte valizin içinde paketlenmiş halde bulunur. Mobil uygulamanızın Tourmatic ile bağlantılı olması gerekir. Toplantıdan önce bu bağlantıyı kurduğunuzdan emin olun. Bir güç kaynağına erişiminiz olduğundan emin olun, gerekirse bir uzatma kablosu getirin. Sunum için yeterli olacak şekilde en az bir litrelik Planika biyoetanol yakıt şişesi getirin. Küçük ya da büyük herhangi bir dökülme durumuna karşı kağıt havlu veya peçete her zaman işe yarar. Son olarak, görüşmenizi desteklemek için Planika ürün kataloğunu ve bir fiyat listesini getirmeyi unutmayın. Kolaylık için adımları içeren bir kontrol listesi hazırladık ve bağlantıyı kullanarak kontrol listesini indirin. Adım iki. Kurulum. Şimdi her şeyi nasıl kuracağımızdan bahsedelim. İlk adım elbette Tourmatic için sabit ve düz bir yüzey bulmaktır. Kurulum alanının güvenli ve hazır olduğundan emin olduktan sonra Tourmatic'i dikkatlice çantasından çıkarıp masanın üzerine yerleştirmelisiniz. Ve işte size profesyonel bir ipucu. Cihaz soğuk sıcaklıklara maruz kaldıysa varır varmaz güç kaynağını takın. Sistemin başlangıç için gerekli sıcaklığa daha hızlı ulaşmasına yardımcı olur. Buna ek olarak dokunmatik ekrandaki güç düğmesine basarak cihazı açmanızı öneriyoruz. Sunuma başladığınızda şöminenin daha hızlı başlatılmasını sağlar. Ve işte size bir başka profesyonel ipucu. Sunuma başlamadan önce izleyicinizle etkileşim kurmak için biraz zaman ayırın. Önce kendinizi ve Planika markasını tanıtarak başlayın. Ardından yerinde sorulacak birkaç soru sunumu müşterilerinizin ihtiyaçlarına göre uyarlamanıza yardımcı olabilir. Örneğin, bir iç mimarlık stüdyosu mu? Daha önce şömine ya da belki de biyoetanol teknolojisiyle ilgili deneyimleri var mı? Geçmişlerini anlamak, Tourmatic'in en ilgili özelliklerini vurgulamanıza olanak tanır. İşte sunumdan önce sorabileceğiniz bazı faydalı sorular. Şirketinizin üzerinde çalıştığı projeler hakkında bana biraz bilgi verebilir misiniz? Şirketimizin projeleri ağırlıklı olarak konut mu yoksa ticari mi? Daha önce tasarımlarınızda şömine kullandınız mı? Kullandıysanız hangi tür şömineleri tercih ettiniz? Tasarımlarınıza şömine entegre ederken karşılaştığınız belirli zorluklar veya endişeler var mı? Ve Planika şömineleriyle tanışıklığınız var mı?
Her şey hazır olduğuna göre asıl demonstrasyona başlamaya hazırsınız. Şimdi bir iç mimarla yapılan bir toplantıyı canlandıracağız. Bu yüzden lütfen toplantılarınızda kullanacağım ifadeleri kullanmaktan çekinmeyin. Adım üç. Tourmatic sunumu. Tourmatic'i tanıtıyoruz. Planika B E V demonstrasyonuna hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bu gösterimi demo ünitemiz olan Tourmatic ile gerçekleştireceğim. Başlarken özellikle vurgulamak istediğim bir nokta var. Bu ünitenin ön kısmı şeffaf, yani içini gerçekten görebiliyorsunuz. Sadece boş bir yakıt tankı değil, içine biyoetanol doldurduğunuz bir sistem. Planika B E V teknolojisiyle çalışan tamamen otomatik bir ünitedir. Tourmatic, amiral gemimiz olan F L A dört modelinin kompakt bir versiyonudur ve özellikle bu tür demonstrasyonlar için tasarlanmıştır. Kompakt yapısı sayesinde şöminelerimizin arkasındaki ileri teknolojiyi tam kurulum gerektirmeden son derece pratik ve anlaşılır bir şekilde sergilememize olanak tanır. Şöminenin yakıt ikmali. Yakıt ikmali, bu gösterimin önemli bir parçasıdır çünkü B E V teknolojisinin en büyük avantajlarından biri olan güvenliği öne çıkarır. Geleneksel biyoetanol şöminelerin aksine, yakıtın doğrudan açık bir tanka döküldüğü sistemler yerine, Planika şömineleri dökülme veya taşma riskini ortadan kaldıran otomatik bir yakıt pompası kullanır. O arada size çok hızlı bir ipucu, her zaman masanın etrafına yakıt dökülme ihtimaline karşı kağıt havlu ve peçete bulundurun. O arada bu müşterilerinizi sunuma dahil etmek için mükemmel bir zaman. Neden onları yapmaları teşvik? Mesela şöyle. Şimdi size yakıt pompasının nasıl çalıştığını göstereyim. Onu Tourmatic'e bağlayacağım ve isterseniz yakıt doldurma işlemine bana yardım edebilirsiniz. Böylece ne kadar kolay olduğunu kendiniz görebilirsiniz. Yakıt doldurma işlemini başlatmak için pompadaki siyah düğmeye basılı tutmanız yeterli. Şömine tamamen dolduğunda pompa daha fazla etanol eklemenize izin vermez ve bu bir bip sesiyle belirtilir. Bu işlem tamamlandığında yakıt doldurma da bitmiş olur ve bu da yakıt pompasını çıkarıp güvenli bir şekilde saklayabileceğim anlamına gelir. Şimdi şömineyi çalıştırma zamanı. Hadi şimdi heyecanlı kısma geçelim, yani şöminenin çalıştırılmasına. Başlamadan önce ateşleme sürecinin hem güvenli hem de verimli olacak şekilde tasarlandığını bilmeniz önemli. Şömineyi başlatmanın birçok yolu var. Örneğin, kontrol panelindeki dokunmatik ekrandan sadece bir düğmeye basarak başlatabilirsiniz. Ayrıca mobil uygulamanızı ya da birlikte gelen uzaktan kumandayı da kullanabilirsiniz. Bugün uzaktan kumandayı kullanalım mı? Ve neden bana yine yardım etmiyorsun? Devam et ve başlat düğmesine bas. Şömineyi başlattıktan sonra fark edeceğin ilk şey, alevin hemen görünmemesidir. Bunun nedeni, sistemin önce sıvı biyoetanolü buhara dönüştürmesi gerektiğidir. Lütfen şöminenin içine bir göz at ve mavi yakıt pompasının sıvı yakıtı, brülörün altındaki metal bir eleman olan buharlaştırıcıya nasıl taşıdığını izle.
Şimdi acele etme. Zamanlama çok önemli. Ateşleme sürecinde sessiz duraklamalar olmadığından emin ol. Buharlaştırıcı, sıvı yakıtı ısıtarak buhara dönüştürür ve yeterli miktarda buhar oluştuğunda, buharlar brülörden geçirilir ve burada filamanla buluşur. Filamanla temas ettiğinde güzel ve kontrollü altın rengi bir alev oluşur. Bu nedenle bu hafif gecikme tamamen kasıtlıdır. Ateşlemenin hem güvenli hem de stabil olmasını sağlar. Planika B E V teknolojisi, yani etanol buharlarının yakılması, yaklaşık on beş yıldır üzerinde çalıştığımız bir şey ve alev henüz ortaya çıkmamışken, bu teknolojinin geleneksel manuel biyoetanol şöminelere neden üstün olduğunu size göstereyim. B E V teknolojisinde sıvı yakıt ile alev arasında doğrudan bir temas yoktur, bu da kurum, kötü kokular ve baca ihtiyacı olmadığı anlamına gelir. Etanol sistem içinde kaynamadığı için soğuk tabanı sayesinde ahşap yapılar, medya duvarları ve hatta yatlara bile güvenle entegre edilebilir. Ve temiz ve verimli çalışmasının yanı sıra, Planika şömineleri cihazın sol tarafına yerleştirilmiş çeşitli güvenlik özellikleriyle donatılmıştır. Bunlar arasında K O iki sensörü, eğim sensörü, sızıntı sensörü ve sıcaklık sensörü bulunur. Bu gelişmiş koruma önlemleri, Planika şöminelerini eviniz veya iş yeriniz için en güvenli seçenek haline getirir. Alevi ayarlamak ve şömineyi kapatmak. Alev tamamen yükseldiğinde, alev seviyesini nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Bu işlem birçok yolla yapılabilir. Kontrol paneli, uzaktan kumanda veya mobil uygulama kullanarak. Hangi yöntemi seçerseniz, yukarı ya da aşağı tuşuna basarak buharlaştırıcı tarafından üretilen buhar seviyesini değiştirebilirsiniz. Şimdilik uzaktan kumandayı kullanalım. Alev seviyesini yükseltmek için uzaktan kumandadaki yukarı tuşuna basarak bana yardım etmeye ne dersin? Sana başka bir hızlı ipucu daha vereyim. Müşterilerinize uzaktan kumandayla oynamaları için izin vermeden önce şöminenin tamamen yanıyor olduğundan emin olun. Bunu yapmak için kontrol paneline bakın. Eğer hala başlatılıyor yazıyorsa, şömine henüz tamamen yanmamış demektir. Müşterileriniz çok sık şöminenin gerçek ısı verip vermediğini sorabilir ve bence siz de zaten sıcaklığı hissederek, alevi görerek bunun gerçek olduğunu anlayabilirsiniz. iki. Elbette, ısı Planika alevinin güzel görünümüne ek bir avantaj sağlıyor. Alevi ayarlamanın yanı sıra sunulan özelleştirme seçeneklerini de vurgulamak istiyorum. Alanınıza ve kişisel tarzınıza mükemmel uyum sağlaması için farklı renkler, uzunluklar ve şekiller arasından seçim yapabilirsiniz. Örneğin, daha zarif bir görünüm tercih ediyorsanız, şömineyi camla çevreleyerek hem şık ve modern bir görünüm elde edebilir hem de ekstra bir güvenlik katmanı ekleyebilirsiniz. Hatırlarsanız, sistemin içinde etanolün asla kaynamadığından bahsetmiştim, bu da ünitenin ahşap bir gövdeye entegre edilebilmesini sağlıyor. Meden ilerleyip yanıcının altındaki şöminenin ne kadar soğuk olduğunu hissetmiyorsunuz.
B E V teknolojisiyle ilgili harika olan iç mekan ve dış mekan ürünlerinde kullanılmasıdır. Oturma odanızı, verandanızı, bahçenizi güzelleştirmek isteyin. Bu teknoloji ortama kusursuz bir şekilde uyum sağlamasını garanti eder ve iç mekanda veya dış mekanda olsun, aynı verimlilik ve güvenliği sunar. Son olarak, şöminenin yakıtı bittiğinde ya da uzaktan kumandadaki durdur tuşuna bastığında ne olduğunu size göstereyim. Biyoetanolün kalan buharları güvenli bir şekilde yakılır, bu yüzden belirli bir noktaya kadar alevler görünür olmaya devam eder. Lütfen dikkat edin, iç yakıt pompası kullanılmamış yakıtı ana tanka geri göndermek için tersine çalışır ve sistem yeniden başlatılmadan veya yakıt eklenmeden önce bir soğuma aşamasına girer. Müşterimizin şömineyi yeniden doldurabilmesi yaklaşık on beş dakika sürecektir. Tüm bu süreç güvenliği sağlamak için tasarlanmıştır. Adım dört. Sunumdan sonra. Sunumun ana kısmıydı ve eminim müşterileriniz bunu oldukça ilgi çekici bulmuştur. Şimdi sunumu nasıl tamamlayacağınızı ve sonlandıracağınızı konuşalım. Şömine soğurken Tourmatic'i hemen toplamak yerine sohbete odaklanın. Seyircilerinizle etkileşim kurun, sorularını yanıtlayın, ürün katalogları sunun ve Planika şöminelerinin yaklaşan projelerine nasıl uyum sağlayabileceğini tartışın. Hızlı bağ kurup geri bildirim almak için fırsattır. O arada şömineden çift bip sesi duyacaksınız, bu da onun tekrar valize güvenle yerleştirilebileceğini gösterir. Ve sohbet doğal olarak yavaşlamaya başladığında, mimarlara ya da tasarımcılara işlerine geri dönmelerini önerin, bu sırada siz de birkaç dakikanızı ayırarak Tourmatic'i toplayın. Bu yaklaşım, odağı onların üzerinde tutar ve profesyonel ama oldukça rahat bir kapanış sağlar. Şömineyi toplarken unutmayın, içinde yakıt kalmış olsa bile bunu boşaltmanız gerekmez. Ve her zamanki gibi sunumdan sonra sorabileceğiniz bazı faydalı ifadeler ve sorularımız var. Örneğin, Planika şömineleri her projeye sorunsuz bir şekilde uyum sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Bu şöminenin mevcut projenize nasıl uyum sağlayacağını düşünüyorsunuz? Projelerinizde genellikle ne büyüklükte ateşler kullanıyorsunuz? Daha önce de bahsettiğimiz gibi hem iç hem de dış mekanlar için çeşitli boyut ve şekiller sunuyoruz. Dış mekan projelerimde de çalışıyor musunuz? Sonraki adımlar hakkında daha fazla bilgi almak ister misiniz? Bu şömineyle ilgili özellikle ele almak istediğiniz herhangi bir soru var mı? Beşinci adım, toplantıyı sonlandırın. Ve son olarak toplantıdan sonra takip yapın. Ana noktaları özetleyen bir teşekkür e-postası gönderdiğinizden emin olun ve gerekirse ek bilgi sunun. Zamanında yapılan bir takip, potansiyel müşterilerin ilgisini canlı tutabilir ve satış şansını artırabilir. Hepsi bu kadar. Artık Tourmatic tanıtım ünitesini hem iç mimarlara hem de potansiyel müşterilere güvenle sunabilecek donanıma sahipsiniz. Pratik yaptıkça sunumlarınız daha akıcı ve daha etkileyici hale gelecektir.
Bu eğitime katıldığınız için teşekkür ederiz ve gelecekteki sunumlarınızda bol şans dileriz.